Selamünaleyküm. Electrolux 650 wattlık bu süpürgeyi size tanıtmaya çalışacağız. Almadan önce bayağı araştırdık internette ve kullananların genelde tavsiye ettiklerini gördük. Ona binaen de biz de aldık. Şimdi bakacağız bu süpürge hakikaten denildiği gibi iş yapıyor mu yapmıyor mu? Bunun 3 tane parçası var şey olarak. Bir tanesi halı süpürülmek için, bir tanesi kedi tüyleri, köpek tüyleri çekmek için. Bu diğeri de başka bir zamazingo herhalde. Olan başlıkta burada bir düğme var. Zannımca bir tarafı halı için, bir tarafı da normal. Burası normal zemin için, şurası da halı için olsa gerek. Bu şekilde. Şu da bu köpek ve kedi tüyleri olan için ise burada yine bir aparat var, dönüyor. Onları toplaması için herhalde daha kuvvetli bir şekilde topluyor. Bu parçada herhalde yine süpürge, halı ve diğer şeyleri süpürmede kullanılıyor.
Belki koltuk için diye düşünüyorum.
Şuradakiler de işte değişik aparatlar, yine koltuk herhalde işte aralara sıkışan şeyleri almada kullanılıyor. Haznesi plastik camlı sanırım. Şu şekilde çıkıyor. Yıkanabilir özelliğe sahip. Bu şekilde haznesini açıyoruz. Yıkamak için, temizlemek için. Sonra tekrar kapatıyoruz. Böyle. Burada bir filtre var. Yine bu plastiğe, şu şeffaf plastiğe basarak açılıyor. Sonra böyle çıkarıp şu mavi aparattan tutup yukarı doğru çekiliyor. Bu da işte temizlenip yıkanabilir bir özellikle.
Yıkanıyor. 24 saat kurumasını bırakıyoruz.
Tabii sonradan herhalde eskidikçe değiştiriliyordur zannımca.
Yıkanıp 24 saat kuruyunca kullanılıyor bir daha.
Bu şekilde. Evet, 24 saat kuruduktan sonra kullanılabiliyor ancak.
Hı hı.
Bu şekilde kapanıyor. Bunu da şurada bir aparat var. Şu da yine bir filtre.
O da filtresi.
Bu şekilde dışarı doğru çekerek çıkıyor.
Çekiyoruz.
Temizlenip konuyor.
O da yıkanıyor musluğu altında.
Tekrar
24 saat kuruyup bir daha takıyoruz.
tekrar böyle
İterek koyduk onu.
iterek koyduk onu.
Bu üçüncü filtre.
Arkada burada da bir filtresi var şu. Bu da yıkanıyor herhalde.
Evet. Sünger çıkarıp yıkanıyor.
Sünger çıkarıp yıkanıyor.
Sonra bir daha koyuyoruz. Biz dün bir kere denedik.
Dün kullanılmış.
Çalıştırdık.
Ondan sonra bu şekilde kapanıyor.
Şunu da kapatabilirsin.
Bu şekilde yerine oturuyor. Şuradan işte açma kapama düğmesi buradan. Bu şekilde açılıyor, çalışıyor herhalde. En
Ya da
maksimum sınırı bu şekilde herhalde. Bu şekilde de azaltıyorsunuz çekim gücünü ve böyle kapanıyor. Şu da şeyi hortum, fiş çekiyor içine.
fiş
Bunu takıyoruz. Taktık. Sonra bu plastik aparatı da buraya takıyoruz. Sonra bunu getirip buraya şey yapıyoruz ki sabitlesin bunu. Sonra bunu buraya oturtuyoruz. Buradan. Buradan mı? Bunu yukarı doğru ittirerek uzatıp kısaltıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra hangisini kullanacaksak onu takıyoruz tabii ki.
Halı için tabii, zemin için.
Halı için olan. Biz bunu bir deneyelim. Bu şekilde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi haznesi temiz. Bir kere çektik ve temizledik. Bir deneyelim bakalım. Dün süpürdük bu halıya, bir bakalım şimdi bir daha süpürünce ne çıkacak. <clears throat> Bir de sesini de duyalım.
Başlatalım bismillah deyip. Bakalım nasıl çekiyor. Yani sesi fazla çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bayağı bir çekişi de kuvvetli gibi gözüküyor. Şu anda görüyorsunuz nasıl pislikleri topluyor.
Biz dün süpürdük bu halıyı ama.
Bak. Bakalım topluyor mu? Buradan bayağı, bayağı bir çekiyor.
Maşallah güzel güzel çekiyor.
Bayağı bir şeyler topluyor. Yani gibi.
Hı?
Halıya yapıştığı için gücünü biraz azaltabiliriz. Çünkü yapışıyor halıya. Şey yapmıyor. Bu şekilde gerçekten topluyor. Şimdi bunu bir de zeminde deneyelim. Zemine çevirip zeminde açalım, kullanalım. Böyle. Evet. Zeminde bayağı tutuyor, hakim olaya. Bu şekilde.
Bu şekilde diğer aparatı bir deneyelim dedik.
Turbo olan.
Turbo olan bu tüyleri çeken.
Dur buradan çıkayım.
Gördüğünüz gibi. Bakın dönüyor. Hızını azaltıp çoğalttıkça ona göre şey yapıyor.
Nereden bir süpürelim bakalım onunla.
Deneyelim bunu da. Evet, bu da gayet toplayarak, dönerek güzel süpürüyor. Gördüğünüz gibi. Yani tüylere hırlıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey toparlamış durumda. Pislik olarak veya şey olarak toz toprak. Yani gördüğünüz gibi fazla bir şey yapmadık ama yani ne gördüyse onları toparlıyor gibi gözüküyor. Şimdilik bu ilk denemelerimiz. Bundan sonra bakalım inşallah güzel gidecektir. İleri doğru tekrar inşallah memnun kalırsak bir videoda çekeriz. Belli bir zaman sonra. Ve sizlere de tavsiye edebiliriz ondan sonra.
Size.
Herkese kolay gelsin.